Arkadaşlarım merhabalar. Soru çözümüyle birlikteyiz. Bu sefer de karışık sorular çözeceğiz. Buyurun bakalım sorularda neler var. Hemen ilk sorumuz gelsin. İlk sorumuz bize der ki, yukarıda verilen durumlardan hangileri Türkiye'nin göreceli konumu? Dikkat edin, özel konumuyla açıklanabilir nitelikte olması gerekiyormuş. Bir bakıyorum, diyor ki kuzey yönlü rüzgarların sıcaklığı düşürmesi. Arkadaşlarım bizim bulunduğumuz yer kuzey yarımküre ve kuzey yarımkürede kuzeyden gelen rüzgarlar kutup yönlü olduğu için sıcaklığı düşürecektir. Güneyden gelen rüzgarlar da ekvator yönlü olduğu için sıcaklığı artıracaktır. E bu da doğal olarak ki enlemin etkisi olarak karşımıza çıkar. Yani ülkemizin daha çok matematik konumuyla ilgili bir durum söz konusu burada. O zaman bu olmaz, gitti. Bakalım ne diyor? Aynı anda farklı mevsimlere rastlanması. Arkadaşlarım ne diyorduk? Ne diyorduk? Dikkat edin, hatırlayın bunu lütfen. Eğer dört mevsim özellikleri belirgin bir şekilde yaşanır diyorsa matematik konumun sonucuydu. Ama dört mevsim özellikleri aynı anda bir arada yaşanır diyorsa bu özel konumun sonucu olarak karşımıza çıkıyordu. Bu nasıl bir şey? Ülkenin bir tarafında denize girilirken diğer tarafında kayak yapılma şeklinde düşünebilirsiniz. Yani bu bizim özel konumumuz, göreceli konumumuzla ilgili, onu aldık cebe. Diğeri diyor ki kıyılarda ortalama yağış miktarının fazla olması. Sevgili arkadaşlar, bir ülkenin bir denize, okyanusa, boğazlara, kanallara vesaireye göre kıyısının olması oranın özel konumuyla ilgili bir durumdur. Yani siz kalkıp da kıyıların varlığını ya da kıyılarda yağışın fazla olmasını ya da kıyılarda sıcaklık farkının az olmasını matematik konumla açıklayamazsınız. Oranın nemliliğiyle alakalı bir durum ve nemlilik de oraya özel bir durumdur. Onun içindir ki bu da yine özel konumla açıklanacak bir durum olarak karşımıza çıkar. Açıklanırı soruyor bize. Neyi açıklıyorduk? iki ve üçü. Yani doğru cevabımız Denizli seçeneği olacakmış. O zaman diğer sorumuz hemen gelsin. Diyor ki Türkiye'nin dağları ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Dağlarla ilgili bilgiler vermiş ve bunlardan biri yanlış. Bakalım ne yanlış? Kıvrımlı yapılar sayıca diğerlerinden daha fazladır. Evet, hatırlayınız lütfen. Kıvrımlı yapılar, kıvrımlı dağlarımız bizim Kuzey Anadolu dağları ve Toroslar şeklindeydi. Yani ülkemizin kuzeyinde ve güneyinde uzanan dağlar bizim kıvrım dağlarımız olarak karşımıza çıkıyordu. O zaman bu doğru bir bilgi. Bazılarında Güncel buzullara rastlanır. Yani şu anda hala buzullar olan dağlarımız var mı diye söylüyor. Evet var. Şöyle bir şey biliyoruz biz. Ülkemizin batısında yükseltisi az olan dağlardaki buzullar dördüncü zaman başlarındaki iklim değişiklikleri sırasında buzullaşma yaşamıştı. Ve bunlar yükseltisi az olduğu için iklim koşulları iyileştikçe buzullar eridi ve kayboldu gitti. Bu dağlarda, ülkenin batısındaki dağlarda biz sadece buzul izlerine rastlayabiliyoruz. Ama doğusuna gidildiğinde Kaçkar Dağı gibi, Ağrı Dağı gibi ya da Hakkari Dağları'nda, Buzul Dağları'nda, Cilo Dağları'nda olduğu gibi yüksek dağlarda buzulların kendileri de var. Yani bazı dağlarımızda hala güncel buzullar mevcut sevgili arkadaşlarım. O zaman bu bilgi de doğru. Daha çok doğu batı doğruntulu uzanmaktadır diyor. Evet, bu bilgi de doğru bir bilgi. Şöyle düşünün, Türkiye haritası. E bizim dağların uzanışı şu istikamette değil mi sevgili arkadaşlarım? Genel görüntüye bakıldığında böyle bir durum yok mu? Evet. E o zaman dağlar çoğunlukla doğu batı istikametli uzanmaktadır. Bilgisi de yine doğru. Volkanik yapılar ülkenin doğusunda daha fazladır diyor. Evet, volkanik dağlar neredeydi hocam? Ağrı Dağımız vardı, Tendürek vardı, işte Süphan Dağımız vardı, Nemrut Dağımız vardı. E yine Güneydoğu Anadolu bölgesinde Karaca Dağımız vardı diye düşünebilirsiniz. Evet, ülkenin doğusunda biraz daha fazla ama iç bölgemizde de yine, İç Anadolu'da da yine volkanik dağlarımız mevcuttu. Peki diyor ki kırıklı oluşumların ortalama yükseltisi üç bin metreden fazladır diyor. E şimdi sevgili arkadaşlar, bizim kırık dağlarımız daha çok şu Ege'de bulunan dağlarımız değil miydi? Evet, ama Ege'de üç bin metreyi geçen dağlar yok ki. E o zaman bu bilginin doğru olduğu düşünülemez. Ege genel itibariyle yükseltisi az olan bir bölgemiz olarak karşımıza çıkar. Doğru cevabımız E seçeneğinde olacak. Peki diğer sorumuz geldi. Aşağıda verilenlerden hangisinde rüzgar aşındırma ve biriktirme şekillerine daha az rastlanır diyor. Dikkat edin, daha az. Şimdi rüzgarların bir yerde aktif olabilmesi için, orada aşındırma ya da biriktirme uygulayabilmesi için oranın ciddi anlamda kurak ve bitki örtüsünden yoksun olması gerekiyor. Böyle yerler arayacağız. Bitki, rüzgarın daha çok aktif olması için. E azdır diyorsa demek ki nemli bir yer ya da bitki örtüsünün yoğun olduğu bir yer şeklinde düşünmek lazım. Şimdi bunlar içerisinde bakıyorum. Kayseri İç Anadolu'da yer alıyor. E kurak bir yer. E doğal olarak ki burada rüzgar aşındırma, biriktirme şekilleri görülebilir.
Afyon yine karasal iklim bölgesi, evet görülebilir. Kütahya yine benzer koşullara sahip. E şurada bir Sakarya gördüm. E Sakarya'nın malumunuz Karadeniz'e kıyısı var. Marmara bölgesinde yer alıyor. E, nispeten diğerlerine göre daha yağışlı olan bir alandan bahsediyoruz. Ve bu dursun kenarda. E, bakıyorum mesela Diyarbakır vermiş. E, Güneydoğu Anadolu bölgesinde sıcak ve kurak bir yer ve doğal olarak ki bitki örtüsünden de yoksun. E, öyle olduğu zaman da bunlar içerisinde en yağışlı olan da Sakarya olduğuna göre diğerlerine göre daha az rastlanır rüzgarın oluşturduğu şekillere şeklinde yorumlanmalıdır. Bu aklınızda bulunsun. Peki diğer sorumuz gelsin. Diyor ki haritada göller verilmiş, dikkat edin. Çıldır, Haçlı, Balık, Erçek. Şimdi soruya geçmeden önce şöyle bir haritaya baktığınızda kafanızda bir şeylerin şekillenmiş olması gerekiyor. Bir şeyler oluşmuş olması gerekiyor. Neye bakmanız gerektiğini az çok tahmin ediyor olmanız gerekiyor. E şimdi bir bakıyorum bu göller neydi hocam? Çıldır, Balık, Haçlı, Erçek. E bunlar birer volkanik set gölü olma özelliğine sahipti. E onlarla ilgili bir şey mi var acaba diye önce bir düşündüm. Sonra soruyu okuyacağım, bakacağım. Haritada verilen göller için hangileri ortaktır diyor. Bak oluşum şeklini vermiş bir kere zaten. Zaten kafanda onu şekillendirmiştin soruya geçerken. Çıldır, Balık, Haçlı, Erçek. Aa, bunlar volkanik set gölleri demiştin. Hatta Van Gölü de var. E şurada yine Nazik Gölü vardı. Onu da verse olurdu. E, yüz ölçümleri diyor. E bunların yüz ölçümlerinin ortak olması zaten mümkün değil. Farklı göller sonuçta bunlar. Derinlikleri diyor. E yine derinliklerinde ortak olması mümkün değil. Ortak olan özelliği sorduğuna göre hangisi ortaktır diye sormuş. E o zaman oluşum özellikleri bunların aynıdır şeklinde yorumlanabilir sevgili arkadaşlarım. Anlaştık? Peki. Haydi o zaman devam edelim. Yeni soru gelsin. Verilen dalga şekillerinden hangilerine Türkiye'nin tüm denizlerinde rastlanır diyor. Oo, Türkiye'nin tüm denizlerinde rastlanacakmış. Bir bakalım. Falezlerden bahsediyor. E sevgili arkadaşlarım şimdi falez neydi? Dağların paralel uzandığı alanlarda deniz kenarındaki uçurumlar. Şimdi Karadeniz'de ve Akdeniz'de bunun tipik örneklerini görüyoruz. Doğrudur, eyvallah. Ama Marmara'ya geldiğimizde biraz sıkıntı. Ege'nin güney kısımlarında Menteşe yöresi çevresinde de yine görebilirim. Tamam, doğrudur ama Marmara'ya geldiğimizde biraz problemli. O bir dursun kenarda derim. Peki lagünlerden bahsediyor. Lagün oluşumu bütün denizlerimizde neredeyse var. Sevgili arkadaşlarım şöyle ki mesela Karadeniz'de Samsun'da Balık Gölü diye bir göl var. Balık lagünü var. Bafra Deltası'nın hemen kenarında. O bir e, kıyıset gölü ya da lagün örneği şeklinde verilebilir. E yine bakıyorsunuz mesela Marmara'ya geldiğinizde Büyükçekmece, Küçükçekmeceler yine örnek verilebilir. Ege'de zaten bu tarz oluşumlar sık sık karşımıza çıkıyor. En basitinden e, işte Dalyan'da bulunan İztuzu plajının hemen arkasında bir lagün alanı söz konusu. E, Akdeniz'e geliyorsunuz mesela, Akdeniz'de de yine Adana'da Çukurova Deltası'nın kenarında Akyatan Lagünü gibi bir alan mevcut. Neredeyse bütün denizlerimizde biz lagünleri görüyoruz. E, tombolo oluşumundan bahsetmiş. Tombolo oluşumu için tipik örneklerini biz ne diye söylemiştik? Kapıdağ Yarımadası ve Sinop. Çok tipik örneklerini oluşturur şeklinde söylemiştik. Küçük küçük örnekleri evet var yine. Ege'de de karşılaşıyoruz bunlarla ama tipik örnekler oydu. O zaman bütün denizlerimizde ortak olarak gördüğümüz ne var hocam? Lagünler ortak olarak karşımıza çıkan bilindik örnekleri olanlar şeklinde düşünebilirsiniz bunu. Peki devam ediyoruz. Başka bir soru olsun. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada buna göre bu süreçte Türkiye'de hangi basınç merkezinin olacağı söylenebilir. Ne yaşanacakmış? Meteoroloji demiş ki don ve ayaz yaşanacakmış. O demek ki sıcaklıklar sıfırın altına düşecek. Hava açık olacak, bulutsuz olacak ve ayaz yaşanacakmış. Bulutluluk oranının az olacağını söylemiş. Evet, zaten şundan anlamıştık. Sıcaklıklar mevsim normallerinin altında olacakmış. Demek ki Türkiye'de çok sert soğuk kış koşulları yaşanacakmış ve buna göre hangi basınç merkezi diyor. Bir kere ekvatoral termik alçak basıncı bizim ülkemizde etkili olan bir basınç merkezi değil. Zaten olsa da böyle bir etki yapmazdı. Sibirya termik yüksek basıncı diyor. Evet, Sibirya yüksek basıncı kış döneminde Anadolu'yu etkisi altına alır ve geldiğinde Anadolu'da hava açıktır, bulutsuzdur, pırıl pırıl bir gökyüzü vardır ama bir ayaz olur. Bir ayaz olur özellikle iç bölgelerde sıcaklıkların çok ciddi anlamda düşmesine ve don olayının yaşanmasına neden olur. Diğerlerinde bakalım. Asor dinamik yüksek basıncı diyor. Asor dinamik yüksek basıncı genel itibariyle bakıldığında yaz döneminde etkili olan bir basınç merkezidir ve ülkemizde etkili olduğu dönemde yaz sıcaklıklarının yüksek olmasına ve kuraklık yaşanmasında etkili olan bir basınç merkezi olarak karşımıza çıkar. Diğeri İzlanda dinamik alçak basıncı diyor. Şimdi İzlanda dinamik alçak basıncı tamam kışın etkilidir ama İzlanda Anadolu'da etkili olduğunda hava kapalıdır, bulutludur. İç bölgelerde kar, kıyılarda genellikle yağmurlara neden olur ve Sibirya'ya göre nispeten daha ılıman koşulların yaşanmasında etkili olur. Hatta büyüklerimiz hep derler ya bize, İşte bir kar yağsaydı hava yumuşardı diye. İşte o büyüklerimizin bahsettiği şey İzlanda dinamik alçak basıncı olarak karşımıza çıkar, aklınızda bulunsun. Peki diğerinde Basra termik alçak basıncı demiş. Basra termik alçak basıncı ülkemizde yaz döneminde etkili olur ve sıcaklıkların aşırı derecede artmasında etkili olan bir basınç merkezi. E o zaman Kış döneminde don ve ayaz yaşanacakmış, bulutluluk az olacakmış ve hava açık olacakmış. Sıcaklıklar mevsim normallerinin altında olacaksa Sibirya'nın etkisinde bulunacağız demektir sevgili arkadaşlarım. Peki başka bir soru gelsin. Diyor ki yukarıda numaralanmış yerlerden hangisinde yıllık sıcaklık farkı daha fazladır? Sevgili arkadaşlar şimdi bir kere sıcaklık farkı fazla diyorsa demek ki nem yok. Niye? Çünkü biz derslerimizde şunu konuştuk. Nem sıcaklık üzerinde dengeleyicidir. Nemli olan yerlerde sıcaklıklar aşırı derecede artmaz, aşırı derecede azalmaz. Dengeli bir görüntüsü vardır şeklinde düşünün. E o zaman deniz kenarında olan yerler bir kere kafadan elenmelidir. Yani şu gitti, şu gitti, şu gitti. E bu nispeten daha karasal bir yer. Kaldım iki yer arasında. Şimdi bakıyorum. Hadi burada dedik ki Yıldız Dağları şuradan kesti. Yıldız Dağları şuradan kesti burada. Nemli hava gelmedi. Karasal iklim koşulları yaşanıyor. Ama beş numaralı verilen alana bakıldığında sert karasal iklim koşulları yaşanıyor. Yani Erzurum Kars Platosu. Yani şöyle düşünün, karasal iklimde sıcaklık farkı fazlaysa bu sert karasal, yani double karasal diye düşün. E o zaman sıcaklık farkı çok fazla olacaktır. Onun içindir ki sıcaklık farkının en fazla olduğu yer Erzurum Kars Platosu'dur. Yine bu tarz bir çıkmış sınav sorusu vardır K P S S'de. Dikkat etmeniz gereken bir husustur bu. Sert karasal iklim bölgesi yani Erzurum Kars Platosu'nda sıcaklık farkı fazladır. En fazla da orada yaşanır zaten. Peki devam ediyoruz. Başka bir soru gelsin. Bu haritada numaralanmış yerlerde yaygın şekilde görülen endemik türler hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi endemik içinde şunu düşünün lütfen. Ender görülen, nadir görülen, dünyada sadece bulunduğu yere özgü bitkiler diye düşünün. E, Türkiye bitki tür çeşitliliği bakımından oldukça zengin olan bir ülke. E şimdi bunlar içerisinde bazı böyle tipik bilinmesi gerekenler var. Nedir onlar, kimdir onlar dersen hemen bakalım mesela. Bir numaralı yerde sığla ağacı tipik bilinmesi gerekenlerdendir sevgili arkadaşlarım. Hatta endemik tür diyorsa bu sığla ağacı kullanılır. Onu bilin istiyorum. ÖSYM'de daha önce sorularında kullandı. Bütün soru bankalarında da neredeyse görürsünüz. Sığla ağacı önemli. Türkiye için değerli bir endemik tür olarak karşımıza çıkar. Diğer tarafta Istranca meşesini vermiş. Istranca meşesini de şuradan düşünebilirsiniz. Yıldız Dağları'nın eski adı Istranca Dağları'dır zaten.
E o zaman e baktığım iki numaralı verdiği yerde yaklaşık olarak Yıldız Dağları tarafı. E o zaman Yıldız Dağı meşesi, Istranca meşesi diye adlandırılan meşe türünü orada görebiliriz, olabilir. Kasnak meşesi tür dediği tür daha çok Göller Yöresi çevresinde karşımıza çıkar. İspir meşesi denilen tür Kastamonu çevresinde ve Yozgat çevresinde daha çok karşımıza çıkar. Sığla ağacı evet doğrudur, Menteşe yöresindedir. Ama Kaz Dağı göknarı dediği Kaz Dağları çevresinde bulunacak. Datça hurması, e adı üstünde hocam Datça hurması. İspir meşesini söyledik, Kastamonu Yozgat çevresi. Sığla ağacını vermiş. Evet ama Kasnak meşesi dediğim gibi Göller Yöresi çevresinde karşımıza çıkacaktı. Onun içindir ki doğru cevabımız A seçeneği olacak. Yani endemiklere dikkat etmekte fayda var. Peki devam. Başka bir soru gelsin. Nüfus sorusu. Türkiye nüfusunun cinsiyet yapısıyla ilgili olarak hangisi doğrudur? Göç alan yerlerde erkek nüfus oranı fazla olur. Evet sevgili arkadaşlarım, çünkü göç alan yerler e, iş imkanı olan yerlerdir ve doğal olarak ki göçe katılan da erkek nüfustur. Yani birçok filmde de dizide de görmüşsünüzdür ya da eski Türk filmlerinde de hep öyleydi. Büyük şehire çalışmaya giden erkekler eşi ya da nişanlısı, sevgilisi memleketinde kalmıştır falan modunda şeylerle, karelerle, film karelerle çok fazla karşılaştık. E o zaman göç alan yerlerde erkek nüfus fazla. Tamam, aldık onu. Tüm sayım dönemlerinde erkek nüfus kadın nüfus sayımından nüfusundan fazla olmuştur diyor. Hayır, bin dokuz yüz yirmi yedi nüfus sayımında kadın nüfusun erkek nüfustan daha fazla olduğu görülmektedir. Bu yanlış bir bilgi. altmış beş yaş üstü nüfus içerisinde kadınların oranı erkeklerden fazladır. Evet, kadınlar daha uzun yaşıyor ülkemizde. Bunun nedenlerini yorumlamayı da size bırakıyorum sevgili arkadaşlarım. O zaman doğru bilgidir dediği bir numara ve üç numara doğru bilgi ve cevabımız Denizli seçeneği olacak sevgili arkadaşlarım. Aklınızın bir kenarında bulunsun. Peki devam. Türkiye'de yeryüzü şekilleri çeşitlilik göstermektedir diyor ve buna göre Türkiye'de aşağıda yeryüzü şekillerinden hangisine diğerlerine göre daha az rastlanır diyor. Daha az rastlanacak bir yeryüzü şekli arıyormuşuz biz. Bakıyorum. Çentik vadiler neydi hocam? Çentik vadiler eğim ve yükseltinin fazla olduğu alanlarda V şeklinde bulunan bir vadi modeliydi. Eğim yükseltinin fazla olduğu alanlar ülkemizde bir hayli olduğuna göre o zaman ülkemizde de fazlasıyla çentik vadi var. Tektonik ovalar diyor. Fay hatları boyunca uzanan ovalardı bunlar. Yer hareketlerine bağlı olarak oluşmuştu. E, ülkemiz bir tektonik hareket ülkesi. E doğal olarak ki tektonik ovalarda bir hayli var ülkemizde. Birikinti konileri diyor. Neydi hocam? Dağlık alan, dağdan aşağıya sel suları Gelecek. Yukarıdan aldığı alüvyonları dağın eteğinde biriktire biriktire böyle küçük koni biçiminde araziler oluşturacaktı. E onlar da dağların eteklerinde bir hayli var. Peki sirk çanağı denilen şekil sevgili arkadaşlarım, sirk çanağı denilen şekli malumunuz oluşturan dış kuvvet buzullardır. E, ülkemizde buzulların etkili olduğu alanlar oldukça sınırlı. Yani iki bin beş yüz metreleri geçmemiz gerekiyor bizim o buzul izlerini görebilmemiz için. E böyle alanlarda sınırlı olduğu için daha az bulunur. Bulunmaz demiyoruz ama daha az bulunur diyoruz. Onu alacağız. Peki kırgı bayır nedir hocam? Kırgı bayırlarda şu yamaçtan aşağı inen sel sularının oluşturduğu küçük küçük yarıntılar İç Anadolu bölgesinde fazlasıyla zaten görüyorduk bu şekilleri. E o zaman doğru cevabımız Denizli seçeneği olacaktır. Peki bir başka soru. Türkiye kıyılarında yıllık sıcaklık farkının iç kesimlerden daha az olmasında biraz önce konuşmuştuk sanki. Nemlilik olan yerler, nemli olan yerlerde sıcaklık farkı daha az olacaktır. E o zaman kıyılarda nemlilik şartları içeriden farklı olacağı için olur. Denizlerin etkisi evet nemi etkileyecektir, olur. Verimli topraklar hiçbir zaman sıcaklık farkının az ya da fazla olmasında etkili olan bir unsur değildir. Onun için doğru cevabımız Denizli seçeneği olacaktır arkadaşlar. Diğer sorumuzla devam edelim arkadaşlarım. Türkiye'de sıfır on dört yaş arası grup. Bu sıfır on dört yaş arası grubu siz biliyorsunuz. Buranın adı bağımlı genç nüfus. Bağımlı genç nüfus deniyor buna. Peki bu yaş grubu azalıyormuş. Hangisi diğerlerinden daha etkili? Dikkat edin, derecelendirme yapmış. Yani doğru olan birden fazla şey olabilir ama dahasını soruyor bize. Bakalım neymiş? Nüfusun ülke genelinde düzensiz dağılması diyor. Ülke genelinde düzensiz dağılması herhangi bir etki oluşturmaz o grubun azalmasında. Niye? E biz ülkenin genelini sayıyoruz zaten. E orada olsa ne olur, diğer tarafta olsa ne olur? Böyle bir şey ifade etmiyor bu. Kadının iş hayatına girmesi evet kesinlikle ve kesinlikle bir etken olarak karşımıza çıkar. Niye? Kadının iş hayatında aktif bir şekilde bulunuyor olması doğumları azaltmıştır. E doğumlar azaldığı içindir ki de sevgili arkadaşlarım çocuk sayısı azalacak. E dikkat edin, sıfır on dört yaş arası zaten bağımlı genç nüfustu. E bunun azalmasında bir etken olacaktır. Aklınızda bulunsun.
Yaşlı nüfusun artması diyor. Yaşlı nüfus arttığı için diğer grubun oranı azalacaktır. Doğrudur. Ama bir bakalım diğer öncülümüze, orada daha keskin bir şeyler varsa, çünkü derecelendirme sorusu, ona bakmamız gerekecek. Yaşlı nüfusun artması bu yaş grubunun oranını azaltır. Doğumlar azaldığı için burası azalıyor. Peki bir diğerine baktım hemen. Evlenme yaşının yükselmesi diyor. Evet, evlenme yaşı yükseldiği için çocuk sayıları azalacak. Çocuk sayılarının azalması zaten sıfır on dört yaş arası grubun azalması anlamına gelecek. Derecelendirme sorduğu için şunu ve şunu gönül rahatlığıyla alabiliriz. Yani cevabımız iki dört olmalıdır. Yaşlı nüfusun artması bir sonuç olarak daha çok karşımıza çıkıyor. Şöyle düşünün, buranın oranı azalıyor, diğerinin oranı artıyor şeklinde düşünmek lazım. Ama daha çok soru hem derecelendirme hem de sayı üzerine yönelmiş bir sorudur. Aklınızda bulunsun. Peki. Bu videoluk bu kadar. Sonraki videomuzla yine devam edeceğiz sevgili arkadaşlarım. Yine soru çözümlerimiz devam edecek. Görüşmek dileğiyle.